Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün dokuz Ekim iki bin yirmi bir günlerden cumartesi. Öncelikle bütün arkadaşlarıma iyi tatiller dilerim. Hepinize güzel bir hafta sonu temenni ederim. Ve bütün arkadaşlarıma ailesiyle, sevdikleriyle birlikte sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Umarım şansımızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir hafta sonu olur. Sevgili yarışseverler, bugün gündüz programı Ankara yetmiş beşinci yıl hipodromunda koşulacak. dokuz koşuluk programla start alacak. Burada öncelikle Ankara ikinci altılı ganyan analizimiz olacak. Yine akşam yarışları İzmir Şirinyer Hipodromu'nda koşulacak. dokuz koşuluk programla tamamlanacak. Ankara at yarışları analizimizin ardından İzmir at yarışları analizlerimle karşınızda olacağım. Öncelikle Ankara ikinci altılı ganyan analizlerimle karşınızdayım. Analizlerime geçmeden önce bütün arkadaşlarımdan ricam, izlemekte olduğunuz bu kanala, yani YouTube kanalımıza destek bekliyorum. Arkadaşlar yüzde yetmişlik kesim abone olmadan izliyor. Ben sadece sizlerden ricam, emeklerimizin karşılığında kanalımıza abone olmanız, kanalımızın büyümesinde pay sahibi, katkı sahibi olmanızı istiyorum. Bu kanal hepimizin kanalı sevgili yarışseverler. Bütün arkadaşlarımdan bu konuda özverili olmalarını, duyarlı olmalarını ve kanalımıza abone olmalarını rica ediyorum diyerek Ankara ikinci altılı ganyan analizime geçiyorum. Ankara'da dokuz koşuluk bir program mevcut. Altılı ganyan programın dördüncü koşusuyla üç ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının iki bin yüz mesafe kum piste koşulacak kısa vade dokuz yarışıyla start alacak. Sevgili yarışseverler, yine bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bu hafta biliyorsunuz iki kere bir altı misli, bir beş misli altılı bulduk. Altı misli altılıyı yine bu kanalımızda, YouTube kanalımızda da vermiştim videonun sonunda. Kocaeli at yarışları analizimizde bin lira veren altılıyı altı misli bulmuştuk. Daha sonra beş misli bir altılı bulduk. Yine bunu WhatsApp grubumuzda bulmuştuk. Ve en son olarak dün akşam, e, akşam yarışlarında altı yüz elli lira veren altılıyı bulduk. E, ben, e, özellikle grubumuza katılmak isteyen arkadaşlarıma şunu ifade etmek istiyorum. Arkadaşlar, at yarışının bileni yok. Ben bunu, e, her zaman söylüyorum. E, insanları grubumuza alırken, e, kesin altı tutacaktır diye almıyorum ama büyük bir emek sarf ediyorum. Büyük bir çaba sarf ediyorum. Gerek hipodromla, hipodromda çalışan arkadaşlarımızla irtibat halindeyim. Gerek kendim, e, çok, e, Büyük bir zaman dilimi ayırarak sizlere tahmin veriyorum. Yani bu işin bileni yok. Bu işin iyi takibi var sevgili yarışseverler. Grubumuz aylık yüz liradır arkadaşlar. Pazar akşamı, pazar gecesi saat sıfır sıfıra kadar ücretli WhatsApp grubumuz seksen liradır. Yine iki aylık katılmak isteyen arkadaşlarımız yüz elli lira ve on beş günlük deneme süremiz var. on beş günlük deneme süremizde elli liradır sevgili yarışseverler. Sizler de WhatsApp grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini yazıyla bırakın. Rakamla bıraktığınız zaman arkadaşlar YouTube bunu spam olarak görüyor ve anında kaldırıyor. Ben de sizin telefon numaralarınıza ulaşamıyorum. Yani yazıyla, kelimelerle telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz ya da Gmail adresimize numara şeklinde de atabilirsiniz. okan güner t v et gmail nokta com mail adresimize telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz diyerek ben Ankara ikinci altılı ganyan analizime geçiyorum. Ankara'da dokuz koşuluk bir program var. Altılı ganyanın ilk ayağı üç ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının iki bin yüz mesafe kum pistte koşulacak. Kısa vade dokuz yarışıyla start alacak. Arkadaşlar burada öncelikle yine kalitesine inandığım beş numaralı Royal Avşar, özellikle galoplarında çok diri gördüm. Bugün Gökhan Kocakaya idaresinde piste çıkacak. Ankara pistini tanıyan bir safkan. Bugün öncelikli şansı vereceğim ama ilk ayakta çok kolay bir ayak değil. Özellikle beş numaralı Royal Avşar'ın birinci gelmemesi durumunda birbirine çok eşit safkanların start aldığını görüyorum. Yani burada olmayacak safkan da yok. Özellikle ilk ayakta temkinli olalım sevgili yarışseverler. Yine beş numaralı Royal Avşar'ın kötü koşması durumunda ben bir numaralı Ahmet Beyli, yine galoplarında çok beğenimi kazanan isim oldu. Bugün altmış iki kilo sikletine rağmen Ayhan Kurşun idaresinde ikinci şansı vereceğim bir numaralı Ahmet Beyli isimli safkana. Yine yedi numaralı Nart'ın Kılıcı Ankara pistini özellikle çok seviyor. Bugün Özcan Yıldırım idaresinde piste çıkacak. yedi numaralı Nart'ın Kılıcı da ilk üç safkan içerisinde değerlendirilmeli. Ben sekiz numaralı Şanlıtay ve altı numaralı Victor Voles isimli safkanları yarışsever arkadaşlarıma sırasıyla öneriyorum. Ve altılı ganyanın ikinci ayağı üç ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin dokuz yüz mesafe çim pistte koşulacak kısa vade yedi yarışı Sir Perk Loren koşusu. Burada yedi numaralı Uçan Fil yine galoplarında çok diri gördüm. Akın Sözen idaresinde yedi numaralı Uçan Fil'i ilk şanslı isim olarak önereceğim. Yine dört numaralı Rising Sorry bugün Gökhan Kocakaya idaresinde piste çıkacak. Gerçekten merak ediyorum. O gerilerden etkili sprintini Gökhan Kocakaya arkadaşımızla nasıl bir e, kombin yapıp nasıl bir kombine edip yapacak. Çünkü Safkan'ı gerçekten çok beğeniyorum. Ben e, Sayın Ömer Alaçam'ın antrene ettiği, Serkan Şahin'in sahip olduğu dört numaralı Rising Sorry'yi de bugün ikinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine bu iki safkanın dışına çıkması durumunda özellikle form durumunu çok yükselten kaliteli safkan altı numaralı Sönmez Bey, Saadettin Boyrez idaresinde sürpriz arayan arkadaşlarıma ilk önereceğim safkan olacak. Yine bir numaralı Ceylin Can'ın da bir New Orleans tayı olduğu, bir New Orleans e, e, evet New Orleans orijini olduğu unutulmamalı. Bugün dördüncü şans vereceğim isim olacak. Yine üç numaralı Kane Mike Granada ve iki numaralı Charlotte'ın isimli safkanlar da yine bu koşuda sürpriz hanesinde düşünülmesi gereken isimlerdir. Ve altılı Ganyan'ın üçüncü ayağına geçeceğiz. Bugün çoğu arkadaşımız dördüncü ayakta bir numara Spencer'ı tek yazacak. Kaliteli bir safkan. Ee, arkadaşlar ben bugün kulağımı tersten tutmak istiyorum. Özellikle bir numara Spencer'ın kalite olduğuna inanıyorum. Ama tabii ki ben burada tuttuğum bir safkan var. İki yaşlı İngilizlerin bin dört yüz mesafe çim pistte koşulacak grup iki yarışı Uluslararası Kraliçe Elizabeth koşusunda ben Sayın Nimet Arif Kurtel'e ait bir numaralı Agent Final isimli safkanı bu gruptan çok görüyorum. Özellikle son yarışında safkana fazla yüklendi jockey'i. Safkan sağa sağa gitti. Yani daha da verebilecek güç ve kapasitede olduğunu gösterdi. Bana göre bu gruba fazla bir safkan. Tabii benim görüşüm bu. Ben bir numaralı Agent Final isimli safkanı bugün Ayhan Kurşun idaresinde günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı üç yaşlı İngiliz safkanlarının bin dört yüz mesafe kum pistte koşulacak kısa vade sekiz mücadelesi olacak. Burada bir numara Spencer özellikle hayatında iki yarış geçildi sanırım. Bu tip mesafelerde çok etkili koşabilen bir isim. Özellikle Ayhan Kurşun arkadaşımızı da iyi tanıyor. E, çoğu yarışında Ayhan Kurşun arkadaşımız bindi ve Ayhan Kurşun idaresinde çıktığı bütün yarışları, bir yarış hariç bütün yarışları kazandı sevgili yarışseverler. Ama özellikle ben altı numaralı Osman Bey'den bahsetmek istiyorum. Son yarışında grup belki çok sert değildi ama o gün için Mert Gökalp Arslan idaresinde çıktığı yarışta adeta güle oynaya yarış kazandı derler ya, adeta şov yaptı da yarış kazandı arkadaşlar. Bugün Gökhan Kocakaya idaresinde piste çıkan altı numaralı Osman Bey'i ben bir numaralı Spencer'ın kötü koşması durumunda öncelikli şanslı isim olarak önereceğim. Yine bu iki safkanın kötü koşması durumunda iki numaralı Yavuz'um, galoplarında dikkat çeken, galoplarında çok diri gördüğüm bir isim. Zaten bu safkanda kumda koştuğu son iki yarışından da birincilikle ayrılmayı, ayrılmayı bilmişti. Sevgili yarışseverler, ben burayı bir altı ve iki şeklinde değerlendiriyorum. Ve altılı ganyanın beşinci ayağına geçiyorum. beşinci ayak analizime geçmeden sizlerden ricam bugün bu kanala, YouTube kanalımıza abone olun sevgili yarışseverler. Kanalımızı hep birlikte yukarılara taşıyalım. Sevgili yarışseverler, Altıgan'ın beşinci ayağı üç yaşlı Arap safkanlarının bin beş yüz mesafe kum piste koşulacak dişlere mahsus maiden yarışı. Burada öncelikli şans vereceğim isim yine galoplarında çok beğendiğim, kuma yatkın olduğunu düşündüğüm, bugün Vedat Abiş idaresinde piste çıkacak üç numaralı Çınarcık isimli safkanı ben öncelikli şansı vereceğim. Öncelikli şanslı isim olarak öneririm. Yine sekiz numaralı Sarı Sıcak bir türlü birinci gelemese de e, bugün Ahmet Çelik idaresinde piste çıkacak. Güzel pedigrisiyle dikkat çeken sekiz numaralı Sarı Sıcağı bugün ikinci şanslı isim olarak önereceğim. Yine Turbo'nun tayı, Sağanak torunu iki numaralı Anıl Tayı da bugün Mehmet Akyavuz idaresinde ilk üç safkan içerisinde değerlendiriyorum. Ve programın kapanış koşusu altılı Ganyan'ın son ayağına dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının bin dört yüz mesafe çim pistte koşulacak handikap on altı yarışına geçiyorum. Burada da sekiz numaralı Deli Oğlan özellikle gerilerden çok etkili ataklarla geliyor. Ee, iri yapısına, iri cüssesine rağmen çok güzel ara kapatıyor. Bugün sekiz numaralı Deli Oğlan'ı öncelikli şanslı isim olarak önereceğim. Yine e, galoplarında çok beğenim kazanan dokuz numaralı Sardur bugün benim ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine üç numaralı Albunea, altı numaralı Hayırlı Kız. Burayı biraz kalabalık tutacağım arkadaşlar. on iki numaralı Memo Can'dır.
Evet. Yine yedi numaralı Yılmaz Hoca ve beş numaralı Gazınç. Buraya bu kadar safkan verdim. Hala korkuyorum arkadaşlar. Burada özellikle yazacağımız safkanlara dikkat edelim. Ben ufak altılı ganyan analizlerime geçeceğim. Sevgili yarışseverler, yine hatırlatma yapmak istiyorum. Pazar gecesi saat sıfıra sıfıra kadar ücretli WhatsApp grubumuza giriş aylık seksen lira. iki aylık yüz elli lira. Yine on beş günlük deneme katılımımızda elli lira olacaktır arkadaşlar. E, grubumuza hepinizi bekliyoruz. Özellikle geçtiğimiz hafta çok güzel geçti. Bir altı misli, e, bin lira veren altılıya altı misli, yine bir beş misli ve de dün akşam altılısını çok rahat bir şekilde bulduk WhatsApp grubumuzda. Sizleri de WhatsApp grubumuza bekliyoruz. WhatsApp grubumuza katılmak isteyen arkadaşlarımız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini yazı ile yazsınlar. Rakamla yazılan bilgiler siliniyor. YouTube bunu spam olarak görüyor ve bu bilgileri siliyor. Yazı ile yazsınlar ya da Gmail adresimiz okan güner t v et gmail nokta com mail adresimize rakamla da telefon numarası bilgilerini yollayabilirsiniz diyerek ben ufak altılı ganyan analizime geçiyorum. Ufak altılılarda ikinci altılı, e, ikinci altılı analizimiz beş numaralı Royal Avşar. Yine ilk şans vereceğimiz isim olacak bir numaralı Ahmet Beyli, yedi numaralı Nartın Kılıcı, altı numaralı, evet arkadaşlar, sekiz numaralı Şanlıtay ve altı numaralı Victor Vales, yani beş, bir, yedi, sekiz ve altı şeklinde yine aynı şekilde değerlendireceğiz. Altılı ganyanın ikinci ayağında yedi numaralı Uçan Fil, dört numaralı Rising Sorry, altı numaralı Sönmez Bey ve bir numaralı Ceylin Can yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Burada altılılarımızı üçte bir oranında rahatlatmış olduk. Üçüncü ayakta bir numaralı Agent Final isimli safkanı banko isim olarak öneriyorum. Dördüncü ayakta bir numaralı Spencer, altı numaralı Osman Bey ikilisi yeterli olacaktır. Burada da üçte bir oranında kuponları rahatlattık. Altılı ganyanın beşinci ayağında üç numaralı Çınarcık, sekiz numaralı Sarı Sıcak ve bir numaralı, pardon arkadaşlar iki numaralı Anıltay. Yani burayı da üç, sekiz ve iki şeklinde değerlendiriyorum. Ve programın kapanış koşusu altılı ganyanın son ayağında ben sekiz numaralı Deli Oğlan, dokuz numaralı Sardur, üç numaralı Albunea, altı numaralı Hayırlı Kız, on iki numaralı Memo Can'dır ve yedi numaralı Yılmaz Hoca şeklinde de bu koşuyu değerlendiriyorum. Yerimiz varsa beş numaralı Evet arkadaşlar, Gazıncı'da altılarımıza yazabiliriz. Yedili pres analizi vermeyeceğim sevgili yarışseverler. E, vakit yok ama özellikle ve yedili presemizin ilk ayağında ben bir numara Saklı Kız'ın bu gruptan çok üstün nitelikli bir safkan olduğuna inanıyorum. Ve yedili presemizin ilk ayağında bir numara Saklı Kız isimli safkanı bugün Müslüm Çelik İdaresi'nde günün banko ismi olarak öneriyorum. Hepinize iyi tatiller dilerim arkadaşlar. Hepinize sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın.